Tamam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla emma ba'd. Evet kardeşler, bugün anlatacağımız ahlak mevzusu sıdk. Sıdk, doğru olmak, doğru söylemek, fiillerinde ve sözlerinde doğruyu tercih etmek. Bunun zıttı nedir? Kizb, yalan, yalancılık, insanları kandırmak. O da nedir? Kötü bir sıfattır. Sıdk, bir insanın Rabbine karşı sadık olması, Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme karşı sadık olması, imanda sadık olması, kendisine karşı sadık olması, insanlara, Müslümanlara karşı sadık olması hepsinde önemlidir. Belirli bir yerde farklı bir karakterde, başka bir yerde farklı bir karakterde olan insanlar sıdkı yakalayamamış olan insanlardır. Karakterine nifak alameti yer etmiş olan insanlardır. Sıdkı Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de imanla beraber belirtir. Nasıl ki dün anlatmış olduğumuz emanet meselesi de iman meselesiyle bağlantılıysa sıdk meselesi de imanla bağlantılıdır. Allah Azze ve Celle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi överken ve Ebu Bekir'in Sıddık'ı överken ve diğer genel anlamda müminleri övdüğünde sıdk ifadesini kullanmıştır. وَالَّذ۪ي جَاءَ بِالصِّدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. Doğruyu getiren, yani Allah Azze ve Celle Kur'an'la ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle ilgili ifadeyi sıdk diye ifade ediyor. Doğruluk. وَالَّذ۪ي جَاءَ بِالصِّدْقِ. Yani Kur'an'ı getirdi, sünneti getirdi ifade değil de ne diyor? O sıdkı getiren, doğruluğu getiren. Ve onu da tasdik eden, kim ilk tasdik eden? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ve onun dışındaki tüm müminler. Ulaike humul muttakun, işte onlar muttaki olanlardır. Hakikaten Allah Azze ve Celle'den korkan şahıslar Kur'an-ı Kerim'e karşı sadık kalanlardır. Allah'a ve Resulüne karşı ve müminlere karşı sadık kalanlardır. Sıdkı mahiyeti nedir? Kişinin söylemiş olduğu sözün vakaya, hakikata mutabık olmasına ne diyoruz? Sıdk diyoruz. Yani söylenen sözün gerçekle bağdaşmasına sıdk denir. Doğruluk denir. Kizb de nedir? Bunun tam tersi. Söylemiş olduğu sözün vakada karşılığının olmaması veya gerçekte tam tersi olmasına da kizb, yalan denir. Sıdk, kişinin Rabbine karşı olan sıdkı var.
Nefsine karşı olan sıdkı var ve insanlara karşı olan sıdkı vardır. Kişinin Rabbine olan karşı sıdkı amellerinde ihlaslı olmasıdır. İnsanlara karşı olan sıdkı nedir? Sözlerinde ve fiillerinde doğru olmasıdır. Sadakati yakalamaya çalışmasıdır. Kişinin kendisiyle beraber olan sıdkı da nedir? Günahlarını, hatalarını, kusurlarını kabullenmesidir. Şimdi kimi insanlar var, ne kadar adama hatasını söylersen söyle, mutlaka kendisi haklı, karşıdaki yanlışmış gibi tepkiler verecektir. Niye? Bu insanların kalbine sıdk yerleşmemiş. Eğer bir insan sıdkı, hakkı üstün görme gayesi olursa, nefsinin aleyhine de olsa, eşinin aleyhine de olsa, çocuğunun aleyhine, akrabalarının aleyhine, annesinin babasının aleyhine de olsa doğru diyecek. Burada annem babam haksızdır, ben haksızım, kardeşim haksız, çocuklarım haksızdır demeyi bilmesidir. Çünkü adamın gayesi sıdkı yüceltmek, hakkı yüceltmek. Ve bu da emanetin de gereğidir, sıdkın da gereği budur. Sıdkın ehemmiyeti nedir? Sıdk, bütün salih olan kulların ve peygamberlerin özelliğidir. Allah Azze ve Celle peygamberlerden bahsederken sıdk ifadesini zikreder. Mesela İbrahim Aleyhisselam'dan bahsederken وَذْكُرْ fil kitab İbrahim innehu kâne sıddıkan nebiyya. İbrahim'i kitapta an, zikret. Çünkü o sıddık olan bir peygamberdir. Hakikaten sadık olabilmek çok önemli. İnsan bakıyorum bugün iman etmiş, aradan kısa bir zaman geçtikten sonra o veya bu sebepten bahanelerle imanından dönebiliyor, farklı bir akideye bulaşabiliyor veyahut da önceden göstermiş olduğu samimiyetten tamamen yüz çevirmiş bir hale geliyor. Ama sıdk üzere olan insan ömrünün sonuna kadar sabit kalmaya çalışır, çaba sarf eder. Ve onun için gerçek hak ve ölçü Allah'ın Resulü'nün dediği ve sahabe-i kiramın genel anlayışı ve fehmidir. Ve bu uğurda müminlerle beraber olarak hareket etmeye çalışmaktır. Müminler imtihandan geçirilmeyecek mi? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de اَوْلَا يَرَوْنَ اَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ ف۪ي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ. Onlar görmezler mi ki onlar senede bir veya iki kere imtihandan geçirilirler. ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَمْ يَذَّكَّرُونَ. Ama sonra tövbe etmezler ve hatırlamazlar ve ibret de almazlar. Önemli olan insan imtihandan geçtikten sonra ayaklarının sebat edebilmesidir. Ve yine Allah Azze ve Celle İshak ve Yakup Aleyhisselam'dan bahsederken şöyle buyurur. وَوَهَبْنَا لَهُمْ مِنْ رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ aliyya. Biz onlara kendi katımızdan bir rahmet vermişizdir. Ve ebnâ lehum min rahmetina ve cealnâ lehum lisâne sıdkın aliyya. Ve biz onlar için yüce doğruluk lisanı verdik. Yüce sıdk lisanı verdik. Yani onların sözleri tamamen sıdk idi. Yani Allah Azze ve Celle İshak Aleyhisselam'dan Yakup Aleyhisselam'dan bahsederken onların sıdkıyla onları anlatıyor ve övüyor. وَذْكُرْ fil kitab İdris innehu kâne sıddıkan nebiyya. İdris Aleyhisselam'dan da aynı şekilde sıddık ifadesinin bahsedilmesi. İsmail Aleyhisselam'dan وَذْكُرْ fil kitab İsmail innehu kâne sâdikal va'di ve kâne rasûlen nebiyya. Sen kitapta İsmail'i bahset, o sözüne sadık idi. Ve hem Resul hem Nebi'ydi. Yani bir insan vermiş olduğu sözde sadık olması çok önemlidir. Bakın İsmail Aleyhisselam sadık olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun zürriyetinden geliyor, o da sadık. Aynı ifadeyi Peygamber Efendimiz'e söylediler. Sadıkul vaadil emin. İsmail Aleyhisselam'a da sadıkul vaad, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e de sadıkul vaad dediler. Bu önemlidir. Yani bunu dedirttirebiliyor musun? Bunu sen kendin insanlar ve müminler nazarında bu simgeyi alabiliyor musun? Bu çok önemlidir. Yani bunu dedirttirmeyi becermek, başta Allah Azze ve Celle rızasını kazanarak müminler yanında da bu anlamda itibarın olması çok önemlidir. Onun için ne diyoruz? Paranı kaybet, itibarını kaybetme. Paranı kazanırsın ama kaybetmiş olduğun itibarını kazanamazsın, toparlayamazsın. Onun için <coughs> Allah Azze ve Celle müminlerden bahsederken وَمَا بَدَّلُوا تَبْد۪يلًا. Onlar hiçbir şekilde sözlerinde tebdile uğramadılar. Gençken neyse yaşlandıklarında da aynı oldular. Sevinçli halde neyse üzüntülü halde de aynı oldular. Başına musibet gelmeden önce neyse musibet geldikten sonra da aynı olarak kaldılar. <clears throat> Allah Azze ve Celle müminlerden bahsederken minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah Azze ve Celle adam ifadesini kullanıyor. Allah'a verdikleri sözü tuttular. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle adam ifadesini nadir insanlar için bahseder. Mesela mescidi takvaya gelen insanlara rical ifadesini kullanır. Daima mescitlerde olan insanlar için onlara da adamlardır ifadesini kullanır. Yine aynı şekilde burada da Allah Azze ve Celle müminlerden öyle adamlar vardır ki onlar Allah Azze ve Celle vermiş olduğu sözde sadıktırlar. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Onlardan kimisi sözünü tutmuş, kimisi de sözünü tutmak için beklemektedirler. Onlar asla hiçbir şekilde değişiklik yapmadılar.
<clears throat> Bakın bununla ilgili Enes bin Nadr, Enes bin Malik'in amcası Enes bin Nadr'ın kıssasına bir bakalım. Enes bin Nadr diyor ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin katılmış olduğu ilk savaşa Bedir'e katılamadım. Eğer bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir savaşa katılmış olsa ben o savaşa katılacağım ve Allah azze ve celle benim ne yapacağımı o zaman görecek. Hani sahabe bunun ötesinde bir şey demiyor. Hani belki yapamayacağım sözleri konuşurum. Onun için söyleyebileceğim seviyede olsun, bunun ötesinde bir şey demeyeyim. Hani ne demek istiyor? Ben elimden gelen cihat çabasını sarf edeceğim diye bunu söylüyor. Uhud Savaşı geliyor. Uhud Savaşı olduğunda sahabeler çekildiği anda onu Sa'd bin Muaz görüyor. Diyor ki nereye gidiyorsun? Vâhel lirihil cenneti dûne Uhud. Der ki ah, Uhud tepesinin olmuş olduğu yerde insanlar oradan kaçıyor ya, orada cennetin kokusunu hissediyorum, oraya gidiyorum. Orada cennetin kokusunu hissediyorum, oraya gidiyorum. Sahabeler kaçıyor, müşrikler arkasını, Uhud Dağı'nın arkasını dolaştığında, müşrikler Müslümanların üzerine saldırı yaptığında Müslümanlar kaçtıydı. Çünkü orada ganimet toplamak için biriktilerdi. Orada herkes müşriklerin saldırısını gördüğünde kaçtılardı. Orada Enes bin Nadr dedi ki ben Uhud Dağı'na doğru gidiyorum. Yani müşriklerin üzerine doğru gideceğim. Bunun üzerine savaşıyor, cihad ediyor. Bütün vücudu neredeyse paramparça oluyor. Kız kardeşi Rubeyye binti Nadr onu parmak uçlarından tanıyor. Vücudunda tanınacak hiçbir yer kalmamış. 80 küsur darbe almış. İşte sadık olabilmek böyle bir şeydir. Ne dedi? Ben Bedir'e katılamadım. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye katılacak olursa Allah Teala o zaman benim ne yapacağımı görecek. Ve bunlar hakkında bu ayet-i kerime nazil oluyor. Ahzab suresinde müminlerden öyle adamlar vardır ki Enes bin Malik diyor. Onlar Allah Azze ve Celle'ye vermiş oldukları söze sadıktırlar. Benim amcam Enes bin Nadr ve onlar gibiler hakkında bu ayeti kerime nazil olmuştur. Sadakat önemlidir. Ve sıddık mertebesine ermek peygamberlik derecesinden sonra en üstün derecedir. Peygamberlik derecesinden sonra en üstün derecedir. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kim Allah ve Resulüne itaat edecek olursa onlar Allah Azze ve Celle'nin kendilerine nimet vermiş olduğu nebilerle birinci, ikincisi sıddıklarla, üçüncüsü şehitlerle, dördüncüsü salihlerle beraberdir. Allah Azze ve Celle nebilerden sonra sıddıkları saymıştır. Bu da sıdkın ne derece üstün olduğunu ve değerli olduğunu gösterir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde Tebuk gazvesinden geri kalan sahabe-i kiramlardan 3 kişi, onlar ciddi anlamda samimi bir şekilde tövbe ettiklerinden Allah Azze ve Celle onlar hakkında sadık ifadesini kullanır ve müminlere de şöyle seslenir. Ya eyyühellezine amenuttekullah ve kunu ma'as sadıkîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadık olanlarla beraber olun. Bugün böyle, yarın böyle, öbür gün bambaşka olan insanlarla değil. Onlar gelir geçer. Bu kalemun gibidir. Bir gün o renk, bir gün başka renk, öbür gün başka bir renge girerler. Ama sadık olan insan haktan şaşmaz. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadık olanlarla beraber olun. Kâb bin Malik, Hilal bin Ümeyye, Murara bin Rabi'a. Bunlar Tebuk gazvesinden geri kaldılar. Tebuk gazvesinden geri kaldığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk gazvesinden döndüğünde Kâb bin Malik'i karşısına alır. Der ki, ey Kâb, senin o gazveye gelmene mani olan neydi? Sen hayvan da satın aldın. O diyor ki ya Resulallah, vallahi ben senden başka biriyle karşılaşmış olsam ağzım laf yapar, karşıdaki insanı kandırmayı beceririm. Yani haksız olduğum halde haklı gibi konuşmayı beceririm. Ve ben bugün <clears throat> sana yalan söylesem Allah Azze ve Celle çok kısa bir zamanda seni bana karşı buğzumu toplattıracaktır. Yani sen bana gazap eder hale gelecek olursun. Ama ben sana bugün doğruyu söylesem sen bana gazap edeceksin. Ama Allah Azze ve Celle beni bağışlasın, ben doğruyu söyleyeceğim. Ey Allah'ın Resulü, ben bugün olmuş olduğu kadar hiç güçlü ve zengin olmadım. Yani bu Tebuk gazvesine katılmama hiçbir mani yoktu. Güç desen yerindeydi, para desen de vardı, imkanım da vardı. Her şey yerindeydi. Sadece nefsime uydum, ondan dolayı gelmedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 80 küsür kişi hep yalan yere mazeretler sundular. Ama 3 kişi hakkında mesela Kâb bin Malik ile ilgili dedi ki emmâ fakat sadak. Bu adam doğru söylemiştir diyor. Kalk ta ki Allah Azze ve Celle hakkında bir hüküm verinceye kadar kalk git diyor. Ve onlar hakkında da Tevbe suresindeki okumuş olduğumuz ayet-i kerimeler nazil oluyor. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, sadıklarla beraber olun. Bir anda bir insan parlar, bir anda bir şeyler yapmak ister. Ondan sonra bakarsın ki aylarca, yıllarca sönmüş. Öyle değil.
Asıl olan nedir? Amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olandır. Şimdi Ramazan'a başladık. Birinci gün samimi, birinci gün istekli, ikinci gün istekli, üçüncü gün istekli. Sen bunu Ramazan'ın son gününe kadar aynı istekte götürebiliyor musun? Aynı heyecanda götürebiliyor musun? Bu çok önemlidir. Onun için geçenki dersimizde söylediğimiz gibi Ramazan'ın son 10 gün nedir? En faziletli olan gün Ramazan'ın son 10 gündür. Niye? Çünkü insanların genelde yorgun düşmüş olduğu andır. İşte Allah Azze ve Celle sadakat göstermek de budur. Ramazan ayı diğer aylardan daha faziletli bir aydır. İçerisinde Kadir Gecesi'nin bulunmuş olduğu bir ay. Ve o Kadir Gecesi nedir? 1000 aydan daha hayırlı bir ay. Başından sonuna kadar var olan gücümüzle Allah için çaba sarf etmek. Mesela Ayşe annemiz radıyallahu anh'a ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 günü girdiğinde paçaları sıvardı. Yani bir işe girişir gibi çok daha ciddi bir şekilde ibadete kendisini verirdi. Sıdkın meyveleri nedir? Sıdkın meyveleri nedir? Sadık olan insan birre ulaşır. Aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Aleykum bis sıdk. Size doğru olmak yakışır. Üzerinize doğru olmak vaciptir. Çünkü sıdk kişiyi birre iletir. Bir de kişiyi cennete iletir. Kişi doğru söyler, doğruyu araştırır ve ta ki Allah Azze ve Celle katında sıddık olanlardan yazılır. Yalandan sakının. Çünkü yalan kişiyi fucura sevk eder. Fucur da kişiyi cehenneme sevk eder. Kişi yalan söyler. Her konuştuğunda da yalan, atlatıcı bir sözler bulmak için çaba sarf eder. Hatta yuktebe indallahi kezzaba. Ta ki Allah Azze ve Celle katında kezzap, yalancılardan yazılır. İşte sıddıklardan mı yazılır, kezzaplardan mı yazılacağız? Bu çok önemli. Bunun ayarlamasını yapmak gerekir. Sen herkesi kandırabilirsin ama Allah Azze ve Celle kandıramazsın. O seni daima görüyor. Allah Azze ve Celle seni sadık yazacak olan odur. Senin sadıklardan olduğu ihlas ve samimiyet, başımıza gelen musibetten dünyevi bir takım çabalar değil. Bizi buradan kurtaracak olan nedir? Salih amellerimizi zikrederek dua edeceğiz. Üçü de ne yaptı? Salih amellerini zikretti. Her biri salih amelini zikrettikten sonra o mağaranın önündeki taş biraz aralandı. Üçüncüsü de salih amelini zikrettikten sonra Allah Azze ve Celle dua etti. Ya Rabbi, içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntıdan bizi kurtar dediğinde o mağaranın önündeki taş iyice açıldı ve onlar oradan çıkabildiler. Onları oradan kurtaran neydi? Sıdk ile yapmış oldukları ameller ile tevessül edip Allah'a dua etmeleri.
Sen amelinle Allah Azze ve Celle tevessül edebilirsin. Tevessül İslam'da vardır. Amelinle Allah Azze ve Celle zikredebilirsin. Ya Rabbi ben sadece ve sadece senin rızanı güderek şu amelimi yaptıysam veya hangi amelimi sadece senin rızan için yaptıysam beni bu içinde bulunmuş olduğum sıkıntıdan kurtar diye dua et. Allah Azze ve Celle duana icabet edecektir. Sıdk önemli. İşte Ka'b bin Malik, Hilal bin Ümeyye, Murara bin Rabi'. Bu üç sahabeyi kurtaran neydi? Onların bütün sıkıntılar, herkesin onlara farklı gözle bakma ihtimaline rağmen onlar doğrudan asla şaşmamış olmalarıdır. <clears throat> Dolayısıyla kişiyi kurtaracak olan nedir? Sıdk üzere olması. İkinci faydası da nedir? Kişinin başına gelebilecek musibetlerden, felaketlerden, afetlerden kurtulması ve duasına icabet edilmesinin sebebidir. Üçüncüsü de kişinin hayra muvaffak olmasıdır. Her türlü hayra muvaffak olmanın sebebi odur. Çünkü sen Allah Azze ve Celle'ye sadık olursan Allah Azze ve Celle de sana sadık olur. Sen Allah Azze ve Celle'ye sadık olursan Allah Azze ve Celle de sana sadık olacaktır. Hani sahabenin birisi var, yeni iman ediyor. Hayber gazvesinde ona taksim edilen ganimetlerden de veriliyor. Ganimet verildiği zaman ne diyor? Çoban kendisi. Ya Resulallah bu da neyin nesi? Diyor ki ben senin diğer arkadaşlarına, ashaba dağıtmış olduğum ganimetler gibi sana da o ganimetten verdim. Ya Resulallah ben sana bunun için tabi olmadım. Ben böyle bir ganimet istemiyorum. Benim istediğim nedir? Bir ok gelsin şurama isabet etsin de Allah yolunda şehit olayım. Ben Allah'tan bunu istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki in tasdukillah yasdukke. Eğer sen Allah Azze ve Celle'ye sadık olursan Allah Azze ve Celle de sana sadık olur. Ve hakikaten o gazveye katıldıktan kısa bir zaman sonra sahabeler o mücahidi getiriyorlar. Bakıyorlar ki hakikaten burasına ok isabet etmiş. O ok isabet ettiğinden dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu Allah'a sadık oldu. Allah Azze ve Celle de buna sadık olmuştur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kılarken şöyle dedi ki ey Allah'ım bu kulun Allah yolunda hicret ederek çıkmıştır ve şehittir. Ve ene ala zâlike şehit. Ve ben de buna şahidim demiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte samimiyet ve sıdk böyledir. Öyle bir sıdk ile amel edersin ki binlerce, on binlerce insanların arasında parmakla gösterilebilecek, gerçekten sen Allah için yapman önemlidir zaten. Parmakla gösterilebilecek derecede samimi tavrın sen öldükten sonra bile arkandan anılır ve güzel bir şekilde zikredilen insanlardan olursun. Rabbim Azze ve Celle Sıdk üzere olan müminlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle şu mübarek Ramazan ayında kötü huylarımızdan neler varsa onların hepsini bizim üzerimizden kaldırsın. Kalbimizdeki cahiliye adetlerinden, kalıntılarından, kötülüklerinden neler varsa hepsinden bizi uzak eylesin. Müminler arasına ülfet, meveddet, muhabbet versin. Onların arasına nefret, fitne ve firar vermesin. Amin ve selamun aleyhi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akimis salah. Namazımızı kılalım inşallah. Kâmete gerekli zaten.